Merhaba çocuklar, okulda deneyleri öğreneceksiniz ve bazen sınavlarda da deneyleri sıralamasıyla sorabiliyor öğretmenlerimiz. Tekrar üzerinden geçelim isterseniz. Bu deneyin adı Growing Beans Experiment, yani büyüyen fasulyeler deneyi. Nasılmış bakalım, adım adım üzerinden geçelim. First, ilk olarak cut the paper towel. Kes havlu kağıdı. Tamam, paper towel, havlu kağıt. First, cut the paper towel. Sonra ne yapıyormuşuz? Pour some water on the paper towel. Pour some water on the paper towel. Pour dök demekti, değil mi? Dök biraz su. Neyin üzerine? Kağıt havlunun üzerine. Pour some water on the paper towel. Üçüncü olarak put some beans on the paper towel. Put koy demekti. Put some beans, biraz fasulye koy. Nereye? Üzerine, on the paper towel. Kağıt havlunun üzerine. Cover üzerine ört demek. Cover the beans with paper towel. Cover the beans with paper towel. Fasulyelerin üzerine ört. Ne ile? With ile demek. With paper towel. Kağıt havlu ile. Put it in the cup. Evet, üzerine örttüğümüz şeyi nereye koy diyor? Put koy, it içine, in the cup. Evet, bir kabın içine koy. Put it in the cup. Water it. Sula onu. Water it. Leave the cup near the window. Leave the cup near the window. E, nereye bırak? Bırak kabı pencerenin yakınına. Leave the cup near the window. Leave the cup near the window. Don't forget to water. Don't forget to water. Ne unutma? Unutma sulamayı. Don't forget to water. E şimdi bu şekilde üzerinden geçelim bakalım. Ne eksik burada? First. İlk olarak demek, değil mi? First, cut the paper towel. E, ikinci olarak neydi? Second. Üçüncü olarak neydi? Third. Bunları unutmayalım. Videoyu durdurup yazın eğer bilmiyorsanız. Ee, sonra biraz suyu kağıt havluya dök. Hangi eylemimiz eksik? Dök neydi? Pour'du, değil mi? Pour some water on the paper towel. Put koydu. Ne koyuyorduk paper towel kağıt havlunun üzerine? Put some beans. Fasulye koyuyorduk. Put some beans on the paper towel. Sonra fasulyeleri bir şey ile örtecektik. Ört ne demekti? Önce fiil geliyor. Cover, cover the beans with ne ile örtüyoruz? Paper towel. Sonra kaba koy nasıl diyorduk? Put, put it in a cup, put it in a cup. Ee, kabı nereye bırak diyorduk? Near the window. Pencerenin yanına bırak. Nasıl diyeceğiz bırak? Leave. Leave the cup, leave the cup near the window. Sonra sulamayı unutma. Don't forget to water. Don't forget to water. Sulamayı unutma.
Evet, bu şekilde özet geçtik, tamam. Walking Color Experiment'a geçiyoruz. Yürüyen renkler deneyi. Walking Colors Experiment. Walking Colors Experiment. Line up three glasses. İlk olarak ne diyor? Diz. Line up three glasses. Üç bardak diz. Line up three glasses. Sonra fill three glasses with water. Fill doldur demek, unutmayın. Fill doldur üç bardağı. Ne ile? Bakın with'in ile olduğunu unutmayalım. Su ile. İle su diyor değil mi? İngilizce önce ileyi söylüyor. Fill three glasses with water. Fold the paper towel twice. Fold katla demek. Kağıdı katla iki kere. Twice'ı da öğrenin çocuklar. Hemen videoyu durdurup yaz bakalım dört kere. Fold the paper towel twice. Fold the paper towel twice. Sonra place the paper towel between the glasses. Ne yapacakmışız? Yerleştir demek place. Yerleştir. Yine videoyu durdurup yazabilirsiniz dört kere place alt alta. Place the paper towel. Yerleştir kağıt havluyu. Nereye? Arasına. Bardakların arasına. The glasses. Between the glasses. Sonra drop damlat demek. Drop hem düşmek, düşürmek hem de damlatmak demek. Drop red food coloring, kırmızı besin e, renklendirmesini nereye katla e, şey yap diyor? Damlat. In the first glass. Birinci bardağı. First birinci demekti değil mi? Gıda boyası, pardon söyleyemedim. Red food coloring gıda boyası. Evet. Drop damlat demek. Damlat gıda boyasını birinci bardağa. Sonra drop yellow food coloring, sarı e, gıda boyasını ikinci bardağa damlat. In the second glass. In the second glass. Wait, bekle, for two or three hours. Bekle iki veya üç saat. Wait two or three hours. Evet, bu deneyimiz bundan ibaret. Tamam. Şimdi quiz kısmına gelelim. Üç tane bardağı ne yapacaktık? Benden önce siz söyleyin. Diz ne demekti diz? Hatırladık mı? Line up, line up. Line up three glasses. Line up three glasses. Sonra with water, su ile ne yapacaktık? Üç bardağı su ile dolduracaktık. Full'du değil mi? Fill. Fill three glasses with water. Fill three glasses with water. Fold the paper towel. İki kere katla neydi benden önce düşünün bakalım. İki kere fold katla kağıt havluyu iki kere. Twice. Daha sonra bla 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 the paper towel between glasses. Bardakların arasına koy mu diyorduk? Yerleştir diyorduk. Put da olur, place de olur. Yerleştir. Place the paper towel between glasses. Sonra kırmızı gıda boyasını nereye koyuyorduk? Birinci bardağa değil mi? Damlatıyorduk. Önce damlat diyelim. Drop.
Drop red food coloring in the first glass. İlk bardağa damlat. İlk bardağın içine, bakın in, içine. Sonra sarı gıda boyasını da yine damlat diyorsunuz. Drop yellow food coloring in the second glass. İkinci bardağa. Çok önemli bakın burası. Dondurup ne yapacaksınız videoyu siz de yazın buraları tekrar. Sonra iki veya üç saat bekle diyeceğiz. Wait, wait for two or three hours. Evet. Bu şekilde bu iki deneyi videoyu tekrar dinleyip tekrar edin. Growing Beans Experiment ve Walking Colors Experiment. Okay? Bye.